Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birinci ciltten yirmi dördüncü mektubu okumuştuk bir bölümünü. Şimdi kalan bölümünden devam edelim inşallah. Ve hâlihi devletül kusva. Bu çok uzak nimet. Neden bahsetmiştik biz? Demiştik ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki yönü var. Bir velayet, velilik yönü, bir de nübüvvet, peygamberlik yönü. Tarikat, tasavvuf ne içindir? Niye girer bir insan buna? Yani seyr-i sülûkü niye yapar? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu iki yönünden, yönünün kemalatından istifade etmek için bunu yapar. Dolayısıyla bir seyr-i sülûk dört kısımdı. İki bir taraf, iki bir taraf demiştik. Seyr-i ilallah ile seyr-i fillahı tamamlayan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin velayetinin kemalatından istifadeyi tamamlar. Seyr-i ilallah'ın sonunda fena tahakkuk eder, fena fillah, ama mutlak değil ha. Bir de bunun mutlakı var. Sadece fena tahakkuk eder. Seyr-i fillahı tamamladığı zaman beka billah tahakkuk eder. Ama ekmel değil ha. O daha sonrasında olacak. Ve bu kişi bu iki seyri tamamladığı zaman diğer bir ifadeyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin velayetinin kemalatından istifadeyi tamamlayınca bu kişiye veli denir. Allah'ın veli kuludur dersin. Bu ismi kullanabilirsin. Velidir, şeyhtir, şudur, budur de. O ayrı bir şey. Ama bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetinin kemalatını tamamlamak var. O seyri anillahi billah ve seyri fil eşyada tahakkuk eder. İmam-ı Rabbani Kuddise sirruhu bu mektupta da söyleyecek onu. İnşallah bugün okuyacağım bunu size.
Mukarrabin kullar var. Bunlar işte bu dört seyri sülûkü tamamlamıştır. Velayetin kemalatından istifadeyi tamamladıkları gibi nübüvvetin kemalatından istifadeyi de tamamlamışlar. Seyri anillahi billah, seyri fil eşyayı da yapmışlar. İnsanlar arasına dönmüşler ne için? İrşat için. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en üstün vazifesi olan Bismillahirrahmanirrahim ve ma'ler rasul illel belâg. Resul üzere olan sadece nedir? Tebliğdir. Ah gidi ah. Bir önceki derste de söyledim. Üşenmeyeyim, bir daha söyleyeyim ya. Fahri Efendi anlatırdı bunu. Zannediyorsunuz ki derdi bana. Bu cemaat gökten zembillendi indi İsmail Ağa'ya. Yok be ya. Efendi Hazretleri'yle çıkardık buradan. Çarşambada doksan durağı var. doksan numara otobüs gelir. Ona binerdik. Aksaray'a gider orada inerdik. Dolmuş taksiye binerdik. Oradan Üsküdar'a gidecek geminin yanında inerdik. Gemiye biner Üsküdar'a geçerdik. Üsküdar'da gemiden iner, dolmuşa binerdik. Oradan Efendi Hazretleri'nin vaaz edeceği camiye giderdik. Vaazını yapardı. Aynı yol aynı şekilde geri gelirdik. Ne zannediyoruz ya? Ne zannediyoruz? Din adına çalışırsan bulunduğun yere bereket gelir. Din adına çalışacaksın. Din, dini yaymak için çalışacaksın. Allah'ın rızası orada çünkü. Şimdi konumuza dönelim. İşte bunlar. Seyri ilallah, seyri fillah, seyri anillahi billah, seyri fil eşya. Bu seyri tamamladıktan sonra o kişi kimdir? Kamili mükemmil Şeyh Efendi'dir. Kamili mükemmil. Ne demek mükemmil? Kamil kendisi kemale erdi. Zaten seyri ilallah, Allah, seyri fillah tamamlayınca kendisi kemale ermişti. Ama mükemmel değildi. Mükemmel ne zaman oldu? Başkasını kemale erdirme özelliğini ne zaman aldı? Diğer iki seyri de tamamladığı zaman. İşte bunlara mukarrabin kullar deniyor. Mukarrabin kullar bunlardır. Daha durun. Güzel şeyler var burada inşallah. Yunus'un meşhur bir sözü var. Onu anlatacağım size bugün inşallah. Devam. Çok uzatmak istemiyorum. Yoksa konu uzatılmaya müsait. Ve hâzihi devletül kusva. Bu çok uzak devlet, yani nimet. La tetehakkak, gerçekleşmez. İlla badel fenâil mutlaki. Seyri ilallah'tan sonra fena var dedik değil mi? O değil bu bahsettiğimiz.
Bu nimet, bahsettiğim nimet o değil. Hangi nimet bu? Muhabbeti zatiyenin tahakkuk edeceği kişide ve mukarrabinden sayılacağı nimettir o. Bu fena-i mutlak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sadece velayet yönü değil, orada fena var ama mutlak değil. Mutlak fena ne zaman? Nübüvvetinin kemalatından da istifadeyi tamamladığın zaman. Bir, o fenayı mutlak ki el-menuti bit-tecelli zâtiyyi, zati tecelliye bağlanmış o. Zira fe inne raf'at zulümati ra'sen, karanlıkları kökten söküp atmak, kaldırıp atmak la yutasavvarı düşünülmez. İlla ancak düşünülür. Neyle? Bi tulu'i şemsi bazigaten. Aşikar olarak güneşin doğmasıyla. Öyle bulutlar kapattı şu öyle değil. Net ve aşikar olarak doğacak, önü açık olacak, her şeyi aydınlatır. İşte kamili mükemmel Şeyh Efendi de öyledir. Kibriti ahmerdir diyor ki İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ne demek? Dokunduğunu altına çevirir. Ama onda da biraz altın kabiliyeti olacak ya. Bunu söyleyince Kadir Mısıroğlu vardı bilirsiniz. O anlatmıştı bunu. Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'nun ortanca oğlu Halit Efendi ile çok samimi idiler. Kadir Mısıroğlu. Beni diyor eve davet etti. Kadir Mısıroğlu anlatıyor. Halit Efendi, Efendi baba. Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'nun ortanca oğlu. Beni eve davet etti diyor. Dedi ki hem de sizin oralı. Babamın yerine bir şeyh efendi geçti. Bu akşam benim misafirim. Sen de gel onunla tanış. Hem de sizin oralı. Kadir Mısıroğlu da Akçabat'tan, Trabzon Akçabat ilçesinden. Olur dedim diyor. Gittim. Bir gördüm diyor Şeyh Efendi. Yok dedim ya. Bizim oradan böyle nazik, kibar, mülayim biri çıkmaz. O da oralı ya, biliyor yani çıkmaz. Mümkün değil pek. Allah Allah ya. Bu kadar nasıl olabilir bizim oradan bir insan diye ben hep içimden geçiriyorum. Fakat diyor yanında Efendi Hazretleri'nin iki kişi daha var. Onlar gerçek bizim oralı. Nasıl? Yahu diyor Şeyh Efendi bana bir şey demiyor. Onlardan bir biri diyor bir öteki. Ya senin bu kadar etrafın var. Niye sakal bırakmıyorsun?
Sakalım yok diyor. Niye şalvar giymiyorsun? Niye cübbe giymiyorsun? Niye sarık takmıyorsun? Bana sataşıyorlar diyor. Ya ben öyle sabırlı bir adam değilim. Ama o e, hoca efendi karşımda bizim oralı böyle de saygın bir insan, ben yani bizim oradan çıkmaz, ona bir saygısızlık olacak diye cevap vermiyorum. O mübarekler durmuyor. Ya ne söylüyorlar? Baktım ki bu iş olacak gibi değil. Ben de o kadar sabırlı bir adam değilim. İlla cevap veririm, şimdi bir kargaşa olur. Halit Efendi'ye dedim ki ben müsaade isteyeyim de gideyim. Anladı o da durumu zaten. Tabii dedi. İzin istedim Hoca Efendi'den de, yani Efendi Hazretleri'ni kastediyor. Çıktım diyor. Orada olan o iki kişi var ya diyor, bizim gerçek Karadenizli olan iki kişi. Onlar da benimle beraber çıktılar. Ta dolmuşa girene binene kadar bana sen niye sarık takmıyorsun? Hiçbir şey demedim diyor, gittim. Neyse ama bu içimde ukde kaldı. Sonra bir zaman Mahmud Efendi ile, Efendi Hazretleri ile bir yerde karşılaştım. Bu içimde ukde kaldı. Bunu illa soracağım kendisine. Ve sordum diyor. Bana öyle bir cevap verdi ki ağzımı bantladım. Bir daha bu konuyu konuşmam. Dedim ki, Hoca Efendi, siz bu kadar halim, selim, yani hele bir Karadenizli olarak olmayacak kadar halim selimsiniz de. Ama yanınızdakiler öyle değil. Dedim diyor. Bana ne dedi biliyor musunuz diyor. Bak dedi Kadir Efendi, Osmanlı döneminde insanlar şeriatı garrayı sokakta öğreniyorlardı. Niye? Çünkü şeriatın ahkamı uygulanıyordu. Dolayısıyla zaten sokakta insan neyi öğreniyor? Hayatında öğreniyor şeriatı. O insanlardan, yani şeriatı garrayı, İslam'ı bilen insanlar, biz daha böyle mazbut bir şekilde İslam'ı yaşamak istiyoruz diyerek bir şeyh efendiye gidiyorlardı. O dönemdekiler şans, kısmetliydi yani demek istiyor. Şans kelimesini kullanmak istemiyorum. Kısmetliydiler yani. Ama yaşadığımız dönemde insanlar, bu Efendi Hazretleri'nin sözüdür ha, Kadir Mısıroğlu naklediyor. Yaşadığımız dönemde insanlar ailesinden din adına öğrendiklerini dışarı çıktığı zaman unutuyor zaten. Böyle bir ortam var. Şimdi böyle bir ortamda bir adam bir şeyh efendiye gelirse, şeyh efendi onu ne yapması gerekir? Sarıp sarmalası, sarmalaması gerekir. Kurtulsun diye. Biz öyle bir dönemi yaşıyoruz. Ha, bu gelenler içerisinden hakikaten bu yola ram olan, yani çok bağlı olan biri çıkarsa o da Şeyh Efendi'nin kısmeti. Ya diyor ben çok zeki adamdım, bunu nasıl düşünemedim? <laughs> Hakikaten de öyle çok zeki bir insan. Bunu düşünemedim diyor. Çok doğru söyledi, ağzımı kilitledim de. Ya Feyza hasalet tilkel muhabbetul muabberu anha bil muhabbeti zatiyeti. Aa, muhabbeti zatiye diye tabir edilen bu muhabbet kişide tahakkuk ettiği zaman. Muhabbeti zatiye nedir? Muhabbeti zatiye Allah Teala'yı hiçbir karşılık beklemeden sadece Allah olduğu için sevmektir. Ne demek hiçbir karşılık? Ne dünyevi ne uhrevi, hiçbir karşılık beklemeden. Ne demek o ya? Yani dünyada ben Rabbimi seviyorum. Niye? E bana şunu veriyor. Yok. Verdikleri, eziyetleri, hiçbir şey, hepsini devreden çıkar. Karşılık beklemek yok. Ahirette işte bana cenneti ver. Yok. Muhabbeti zatiye bir kişi de tahakkuk ediyorsa Allah'tan gelen nimette, Allah'tan gelen eziyet elem de eşit konumdadır. Yunus ne diyordu? Bana seni gerek seni. Vereceğin cennet umurumda değil. Dünyada azap verdin, elem verdin, umurumda değil. Bana seni gerek seni. Bu işte Allah'ı Allah olduğu için sevmektir. Ya muhabbeti zatiyenin bir kişide tahakkuk etmesi bu demektir. Allahu Ekber. Ne muazzam bir makam. Ne muazzam bir makam. Ya Rabbi nasip eyle tüm kardeşlerime. İnsan bunları okuduğu zaman mevcut durumu değerlendirmekten aciz kalıyor ya. Biz neyle uğraşıyoruz ya? Allah aşkına. Büyükler nelerle uğraşmışlar. Biz neyle uğraşıyoruz ya? Allah Allah. La ilahe illallah. Ya. Peki. İsteva indel muhibbi, işte böyle seven nazarında eşit olur. Ne? İn'amul mahbubi, sevilenin yani Allah Teala'nın nimet vermesi ve ilamuhu, elem vermesi eşit konumdadır. Fark etmiyor onun için. Allah'tan nimet gelmiş, külfet gelmiş, eziyet gelmiş. Hiçbir farkı yok onun için. Acayip bir şey ya. Fahinizin böyle bir durumda hasale el ihlasu. İhlas dediğimiz şey burada hasıl oluyor ha, gerçek ihlas. فَلَا يَعْبُدُ رَبَّهُ اِلَّا لَهُ. Rabbine ibadet etmez. Sadece Rabbi olduğu için ibadet eder. Bana seni gerek seni o demektir. Ya La li ecli nefsi. Kendinden dolayı değil. Yani kendi istek ve arzularından dolayı değil. Yarın bana cenneti verecek Rabbim ondan dolayı değil. Sadece Rabbimdir, Allah'tır diyerek hiçbir şey beklemeden, ne dünyalık ne ahiretlik. Böyle ibadet eder. La li nefsihi. Nefsinden dolayı değil, kendinden dolayı değil. Kendinden dolayı olan nedir mesela? Min talebil inami. Nimet vermeyi talep etmek. Yok, ondan dolayı değil. Ve def'il ilami. Cehennemde elem var. Onu bertaraf etmek için Rabbine ibadet ediyor. Hayır değil ya. Sadece Rabbi olduğu için ibadet ediyor. Niye? Sadece Rabbi olduğu için yapıyor ibadeti. Lennehuma, çünkü Allah'ın elem vermesi veya nimet vermesi indehu böyle bir şahıs nazarında, muhabbeti zatiye kendisinde tahakkuk etti mi bir adamın? Öyle bir şahıs nazarında Allah'ın nimet vermesi de elem vermesi de nedir? Sevaun, eşittir. Ve hâzihi mertebetül mukarrabin. Nihayet geldi ona. Bu mukarrabin kulların mertebesidir. İşte o mukarrabin kullar Allah Teala'ya sadece Allah olduğu için ibadet ederler. Onun rızasını kazanmak için. Onun dışında hiçbir şey zihinlerinde yoktur, kalplerinde yoktur. Cennette nimet verecek şu bu umurlarında değildir. Bunlar böyle zatlar. Ya. Feinnel ebrara. Bir de ebrar kullar var. Ne, niçin ibadet ediyor bunlar? Allah bizi cehenneme sokmasın, orada eziyete dayanamayız. Cennet, nimetler. Öyle diyor, bakın ne diyor. Ebrar kullar, nema ya'budun Allah. Hiç şüphe yok ki Allah ibadet ederler. Hafen, korkarak, korkuyla ve tamağan, ümitle, arzuyla. Ve huma, korku, ümit, arzu, bunlar nedir? Racihan ila nefsihim. Bunlar adamın kendisine raci ya. Kendisi için yani, menfaati için yapıyor bu. La onu da yapsa çok iyi de, onu da yapmıyorlar. O da iyi ha kötüdür demiyorum ona. Ama mukarrabin kulların yanında bu iyi değil. Bak şimdi söyleyeceğiz onu. Allah Teala'ya havfen ve tamağan ibadet eder ebrar kullar. Niye? Liademi fevzihim. Çünkü nail olamadı bu kullar. Neye? Bisaadetil muhabbeti zatiyeti. Biraz önce bahsettiğimiz muhabbeti zatiye saadetine eremedi bunlar. Ona erselerdi Allah'a Allah olduğu için bana seni gerek seni diyerek ibadet ederlerdi. فَلَا جَرَمْ يَكُونَ حَسَنَاتُ الْاَبْرَارِ سَيِّئَاتِ الْمُقَرَّبِينَ. İfadeye bakın. Bu mektubatta çok geçer. Hasenatül ebrar seyyiatül mukarrabin derler. Ebrar kulların hasenat, iyilikleri, mukarrabin kulların seyyiatıdır, kötülükleridir. Aman aman derler. Nasıl yani? Ebrar kullar cennete gitmek için ibadet ederler. Mukarrabin kul der ki cennet Allah ile benim aramda perde olmasın. Ben sadece Allah'a Rabbim olduğu için ibadet ediyorum derler. Bak onu ne görür o? Cenneti. Ya seyyiattan görür ha, çünkü perde oluyor. Onu istediğin mi ne oluyor? Perde oluyor. Ve hasenatul ebrar hasenatun min vecihin. Bak ebrar kulların hasenatı. Tamam, Müslüman bir adam tabii ki cenneti ister. Ne, cehennemi mi isteyecek? Haşa ve kella. Dolayısıyla ibadetini cenneti Rabbim bana versin diye yapar. Bu açıdan bakarsan bu nedir? Hasenattandır, iyi şeydir. Ama mukarrabin gibi bakarsan seyyiattan olur. Niye? Allah ile aramda perde oluyor ya. Ben ibadetimi sadece Allah diyerek yapacağım ya. Vereceğinden, yani nimetinden, eleminden bunları aklıma bile getirmeyeceğim. Sadece Allah'tır diye Allah'a ibadet edeceğim demesi lazım. Bu açıdan bakarsan bu ebrar kulların hasenatı ne oluyor? Seyyiattan sayılıyor. Bu açıdan bakarsan. Min veci ve seyyiatun min veci işte. Bak başka bir açıdan seyyiat oluyor. Ve hasenatul mukarrabin. Mukarrabin kulların hasenatı ise hasenatı mahmatun. Katıksız, karışıksız, mahız hasenattır. Niye? Allah ile kendisi arasında ibadet noktasında hiçbir şey yoktur. Allah nimet verecek, cennet verecek. Umurunda değildir. Sadece Rabbim diyor. Ne mübarek bir adam o ya. Kim o? Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu. Biz bunu gördük elhamdülillah. Rabbim nasip etti ya. Ne büyük nimet be. Ne büyük nimet. Naam. Evet. Minel mukarrabine men ya'budullaha havfen ve tama'a. Eydan. Mukarrabin kullardan da. Ebrar kullar gibi. Korku ve arzuyla, ümitle ibadet edenler var Allah Teala'ya. Ba'de tahakkukihim bil bekâil ekmel. Bak bekâ-i ekmel gerçekleştikten sonra bekâ-i ekmel nerede gerçekleşiyordu? Nübüvvetin kemalatından istifade var. Yani seyrillallah, seyrifillah, o tamam, bu velayetin kemalatı. Seyri anillahi billah, onu da yapmış. Seyrifil eşya, onu da yapmış. Ah gidi ah. Ve tenezzülihim bi alemil esbab. Ve bu alem esbaba inmiş. İster ebrar kullar olsun veyahut da şöyle ifade edeyim onu. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin velayetinin kemalatından istifade etsin. O da veli kuldur. Çok kıymetli bir insandır. O da döner insanlara. Ama geçemez nübüvvetin kemalatından istifadeye. O herkese nasip olmaz.
Bir de ona onu da yapıp seyri anillahi billah, seyri fil eşyayı da yapıp o da döner insanlar arasında. Aralarındaki fark ne? Biri kendini kurtarmış, diğeri insanları kurtarmak için gelmiş. Tebliğ yapacak. Bütün derdi o. Acayip bir şey bu. Fahri Efendi bana derdi ya. Tabii o bunları bilerek mi derdi onu bilmem ama derdi bana. Yahu Efendi Hazretleri'nin günde beş altı defa vaize gittiği, vaaza gittiği vardı ya. Biz yani hizmet eden bir kişi ona yetişemez, mümkün değil. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ancak tamam mukarrabin kullarda Mevla Teala'ya korku ve ümitle, arzuyla ne yaparlar? İbadet ederler. Ama onların korku ve arzusu, ümidi ebrar kullar gibi değil. Lakinne havfehum, bu mukarrabin kulların havfı, korkusu ve tamahum arzusu gayru racain ila enfusihim, nefislerine dönen bir şey değil. Ebrar kullar da nefislerine dönüyordu. Cenneti ver ya Rabbi diyordu hep. Bunların derdi o değil. Bel innema ya'budune taman fi rızaihi subhanehu. Noksan sıfatlardan münezzeh kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala'nın rızasını arzulayarak Allah'a ibadet ediyorlar. Bunların arzu dediğimiz şey o, istek dediğimiz şey o. Allah'ın rızası. Bütün dertleri odur. Ve havfen min sahatihi. Gazabından korktukları için. Gazap. En çok korktukları budur. Teala. Ve keza innema yatlubunel cennete. Aynı şekilde bu mukarrabin kullar cenneti talep ederler. Niye? Lenneha mahallu rıdaihi Teala. Çünkü cennet Allah Teala'nın rıza mahallidir. Rızadan dolayı, oradaki nimetlerden dolayı değil. Mukarrabin kullar cenneti içerisindeki nimetlerden dolayı istemezler. Ya Allah'ın rızası cennette. Bütün dertleri Allah'ın rızasını kazanmaktır. Nimetler umurlarında değildir onların. La li hududi enfusihim. Bak nefislerine ait hazlardan dolayı cenneti istemiyorlar onlar. Ve innema yeta'idune minen nar. Cehennemden de Allah'a sığınırlar. Niye? Lenneha mahallu sahatihi teala. Cehennemde Allah'ın gazap mahallidir, ondan dolayı Allah'ın gazabından çok korkar bunlar. Azap demiyorum ha. Gazap, gazap. Ya. La li def'il ilami an enfusihim. Kendilerinden Allah'ın vereceği elemi bertaraf etmek için cehennemden Allah'a sığınmazlar. Allah'ın gazabı var orada. Gazabından Allah'a sığınırlar. Cennette Allah Teala nimet verecek bize, onun için cenneti istemezler. Allah'ın rızası cennette, onun için cenneti isterler.
Allahu Ekber. Lenne havlâ ile kâbira. Çünkü bu büyük zatlar muharrarûne an rukkiyetil enfus. Nefislerin boyunduruğu altında, yani kölesi olmaktan azat olunmuşlardır. Ve sârû hâlisûne lillahi sübhânehu. doksan sıfatlardan münezzeh kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala. Halisen onun için olmuşlardır. Onun için Allah ile kendileri arasında Allah'ın vereceği nimeti bile sokmazlar. Ve hâzihi rutbetu âlâ min beyni rutebil mukarrabîn. Mukarrabîn kullar rütbelerinin en üstünü de budur. Ve li sahibi hâzihil mertebeti, işte bu mertebe sahibi için vardır. Nasibun tammun min kemalati makamin nübüvveti. Nübüvvet makamının kemalatından tam bir pay vardır bunlar için. Ba'de tahakkukihi bi mertebetil velayetil hassa. Velayeti hassa mertebesi tahakkuk ettikten sonra. Velayetin bir ammesi var, bir de hassası var. Velayeti amme, Bismillah, Allahu veliyyüllezîne âmen. Allah iman edenlerin velisidir. Bu velayeti ammedir. Tüm Müslümanların velisidir Allah. Seyir-i sülük yapanlarda ise ne vardır? Velayeti hassa vardır. Özel velisi Allah Teala o kulların. Ve men lem yenzil ila alemil esbab. Kim bu esbab dediğimiz sebepler alemine inmemişse fehuve minel evliyâil müstehlekin. Ya bu mektupta son olarak ne hakkındaydı diyordu. Diyordu ki seyri sülük yapanlar iki gruptur. Bir yükselirler. Niye? En üst makama ulaşalım da tekrar geri dönelim, insanları irşad edelim. Onlara el mercu'ine ila davetil halki diyordu İmam Rabbani Kuddise. İnsanları İslam'a davete dönenler. Onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin velayetinin kemalatını da, nübüvvetinin kemalatını da tamamlamış olan kişilerdir. Bir de velayetin kemalatını tamamladı, seyir illallah, seyri fillah, daha ileriye gidemedi. Onlara da müstehlekin diyordu. Velidir onlar ha. Müstehlekin demesinin sebebi ne? Yahu daha ileriye gitmek varken gidemediniz. Onun için müstehlekin diyor. Ya. فَلَا نَصِيبَ لَهُ مِنْ كَمَالَاتِ مَقَامِ النُّبُوَّةِ. Nübüvvet makamının kemalatından bunların nasibi yoktur. Sadece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem velayet tarafından istifade etmişlerdir. فَلَا يَكُنْ اَهْلًا لِلتَّكْمِيلِ. Bunlar kemale erdirmeye ehil değillerdir. Allahu Ekber ya Rabbi. Affeyle bizi ya Rabbi. Bihilafil evvel, birinci öyle değil. O tekmile ehildir. Zaten onun için İmam Rabbani Kuddise başka bir mektupta ne yapar? Şöyle bir ayrım yapar. Kamil veli, kamili mükemmel veli.
Kamil dediği velayetten, velayetin kemalatından istifadeyi tamamlamış, nübüvvetin kemalatından istifadeye geçememiş. Kamil-i mükemmel, velayetin kemalatını istifadeyi tamamlamış ondan, nübüvvetin kemalatından istifadeyi de tamamlayarak el mercu'ine ila davetil halqi, insanları İslam'a davet etmeye dönmüş, onu bağlasan da durduramazsın. İlla davet yapacak. Ya Razakanallahu subhanehu muhabbete havlâil ekabir. Allah Teala bu büyük zatlara muhabbeti bizlere rızk eylesin. doksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala. Bi hurmeti seyyidil beşer, beşerin efendisi hürmetine, aleyhi ve ala alihi ve etba'ihi mine salavati afdaluha ve minet teştimati ekmeluha. Gene neyle bitiriyor? Fe innel mer'e ma'men ahabbe. Hiç şüphe yok, kişi sevdiğiyle beraberdir. Kimi seviyorsak onunla beraber olacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu mektubu bitirdik. Artık haftaya neye başlarız Allah bilir.